yumurtalık kanserleri yani over kanserleri kadınlarda çok sık gördüğümüz jinekolojik kanserler arasında yer alıyor. Genellikle geç dönemde tanı aldıkları için biraz hastalarımız için sıkıntılı bir kanser türü maalesef. Her yaşta görülebiliyor ancak en sık menopoz sonrası kadınlarda görüyoruz. Bu kanserin Karama testi yok. Yani biz bu kanseri herhangi bir marka kullanarak e, önceden yakalayamıyoruz. Sadece bu kanserleri tanıyabilmek ve erken evrede tanısını koyabilmek e, muayene ve ultrasonografi ile mümkün. Yani rutin yapılan muayene ile bu kanserlerin erken dönemde tanısını koyup tedavisini sağlayabiliyoruz. E, halk arasında e, aslında yanlış bilinen e, bir konuda yumurtalı kanserle ile alakalı CA-125 dediğimiz bir tümör belirteci. Bu tümör belirteci direkt yumurtalı kanser tanısını koyan bir tümör belirteci değil. Daha çok biz kanserin tedavisinde bizim kansere uyguladığımız ilaçların ne kadar cevap aldığımızı gösteren bir marka aslında bakarsak o yüzden bir tarama testi olarak kullanılması gerekiyor. Bu kanserin tanısını koyabilmek için mutlaka muayene ve ultrasonografi yapılıp rutin hastaların kontrolünü sağlamak gerekiyor. Erken evrede yakaladığımız hastalarda yaşam süresi oldukça yüksek. Ancak ileri evrede yakalan hastalarda yaşam süreleri e, oldukça kısalabiliyor. E, primer tedavisi cerrahi yani yapılacak bir ameliyat ve arkasından da çıkacak sonuca ve hastalığın evresini aşamasına göre de tedavi planlamasıdır. Ana tedavisi Cerrahi sonrası kemoterapidir. Hastalarımız belli bir süre kemoterapi aldıktan sonra rutin takiplerine devam etmekte ve yaşamlarını normal hastalar gibi sürdürebilmektedir.